Ettik. Şimdi yine Talip Bey kardeşimize siz de şu Adatepe türküsünü dinleyelim. Bir telefonumuz var, onu alalım. Tekrar T V'mi izleyicileri bir belirteyim. Telefonumuz üç yüz yirmi beş altmış yetmiş sekiz üç yüz.
İyi akşamlar. Al
Arkadaşlarımız telefonu yayına verirlerse biz daha rahat duyacağız. İyi akşamlar efendim.
Alo. İyi akşamlar.
Biraz yüksek sesle konuşursanız.
Evet. Ee,
Sizi tanıyalım.
Yaşar.
Yaşar Bey, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Ee, bu böyle bir program yaptığınız için Doğanşehirler adına, hemşerilerim adına memnun kaldık. Arayıp konuşalım dedik.
Sağ ol, teşekkür ederiz. İsteğinizi alalım.
Vallahi isteğim e, önce e, belediye reisi arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Size de tabii.
Doğru, Doğanşehir Belediye Başkanımız burada, ilçe başkanı, esnaf odası başkanı, Polat Belediye Başkanımız burada.
Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar.
Doğanşehirli konuklarımız var. Değer Doğanşehir'in birbirinden değerli mahalli sanatçıları var. İşte bugün de Doğanşehir'i yad ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz böyle bir programdan dolayı.
Biz de sizlere teşekkür ederiz efendim.
Mahmut Talip arkadaşlar, Talip Ürkmez arkadaşlar artık bir Polat havası dinleyelim.
Biz şimdi zaten Talip kardeşimiz size bu sıradaki parçayı da size ve sizi sevdiklerinize armağan ediyor. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim.
Yavru yavru, Huma kuşu yükseklerden seslenir. Yar koynunda bir çift sunam beslenir beslenir. Sen ağlama kurban, kirpiklerin ıslanır. Ben ağlayayım, belki deli gönül uslanır uslanır. Gülüm eğlenir eğlenir, belki deli gönül uslanır. Bu valide ağır vali, kulakları sağır vali, gelinler götürmüş askerleri kurban, gönül vali, gelinler götürmüş askerleri kurban.